Herkese merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar biliyorsunuz sizlere transferle ilgili gelişmeleri de aktarıyorum. Hatta bazen oyuncuları tanıtıyorum. Onun üzerinden ilgilendiği kulüpleri aktarıyorum. Galatasaray'la ilgili sıcak bir gelişme var. Bir duyum var. Hemen bunu paylaşmak istiyorum sizinle. Ee, Galatasaray biliyorsunuz gelecek sezon mutlaka bir oyuncu satması lazım. Satabileceği oyuncular da belli. Savunmanın göbeğindeki iki isim. Marcao ve Luyindama. Yine onların satışıyla ilgili de çok fazla haber var. Avrupa kulüplerinin de bu iki oyuncuyla ben ilgilendiğini çok net bir şekilde biliyorum. Galatasaray ikisini birden satar mı zannetmiyorum. Ama bir tanesine ben gidecek gözüyle bakıyorum. Marcao ve veya Luyindama mutlaka biri satılacak ve Galatasaray birazcık e, kasa rahatlığı sağlayacak kendisine. Beklenti bu yönde. Bu satışa da eğer rakam çok iyi olacaksa, Galatasaray'ın kasasına çok ciddi bir meblağ girecekse ben karşı değilim. Bu bağlamda Galatasaray'ın bir stopere ihtiyacı var ve bu stoperde Fatih Terim'in tabii isteği bu yönde yerli olması gerekiyor. Daha önce sizlere aktardım. Yıldırım Mert Çetin'le Galatasaray'ın ilgilendiğini, Galatasaray'ın kendisine bir teklif yaptığını, hala o teklife çok ciddi, çok net bir şekilde geri dönüş yapılmadığını belirtelim. Sadece Mert'in de burada tabii vereceği cevap önemli değil. Roma takımının da e, olumlu cevap vermesi lazım. Opsiyonlardan bir tanesi Mert Çetin. Diğeri ise Altınordu'nun genç stoperi Ravil Tagir. Bu oyuncuyu ben size hem özel bir videoda tanıttım hem de e, büyük videolarımda, yani gündemi konuştuğum videolarda bu oyuncudan bahsettim. Hocası Hüseyin Eroğlu'nun da e, Ravil Tagir ile ilgili çok güzel sözleri var. on yedi yaşında bir futbolcu. T F F birinci Lig'de forma giyiyor. E, bazı eksikleri var. İlk hamlesi çok başarılı. Fakat e, maçlarda konsantrasyon kaybı, pozisyon kaybı yaşayabiliyor, hata yapabiliyor. Açıkçası daha tam olarak olmuş değil. Süper Lig topçusu diyemeyiz. Galatasaray Fenerbahçe seviyesinde henüz diyemeyiz. Fakat sürekli üzerine koyan, gelişen de bir futbolcu. Hava toplarında çok başarılı. Bunu da yine eklemiş olalım. Zaten fizikli bir oyuncu. Bunu belirtelim. Türk statüsünde, Türk kendisi. E, bu anlamıyla da önemli ve değerli. Fenerbahçe bu oyuncunun peşinde koşuyor. Fenerbahçe de e, Ravil Tagir'i istiyor. Hatta Fenerbahçe aynı zamanda Galatasaray gibi Mert Çetin'e de talip. Burada da bir Galatasaray-Fenerbahçe rekabeti yaşanacak, onu söyleyeyim. Artık Galatasaray da devrede sevgili izleyenler. Galatasaray'ın da net bir şekilde Ravil Tagir'le ilgilendiğini, bu oyuncuyla ilgili araştırma yaptığını biliyorum. Yakın tarihte Altınordu Kulübü'yle e, temasa da geçilecektir. Ama öncelikle Marcao ve Luyindama transferlerinin netleşmesi gerekiyor. Yani birisinin satılması gerekiyor. Satıldığı andan itibaren buradaki opsiyonlar belli Galatasaray'da. Semih Kaya, Yıldırım Mert Çetin, Roma Kulübü'nden ve Altınordu'dan Ravil Tagir. Bana sorarsanız en doğru transfer, en doğru hamle hazır olması itibariyle ve e, Roma'ya gidip orada entes, internasyonel bir tecrübe edinmiş olması nedeniyle ben açıkçası Yıldırım Mert Çetin'i tercih ederdim. Ama olmuyorsa Ravil Tagir de o pozisyon için çok ciddi bir alternatif. Ahmet Çalık'a burada bir parantez açalım. Ahmet Çalık da zaten kadroda olacak. E, Donk o pozisyonu idare edebiliyor. Ama ne olursa olsun Marcao satılırsa Luyindama'nın yanına.
Luyindama satılırsa Marcao'nun yanına Galatasaray genç yerli bir stoperi kadroya katmak istiyor. E, opsiyonlar da belli. Mert Çetin birinci sırada, ikinci opsiyon Ravil Tagir, üçüncü sırada ise Semih Kaya var. Bakalım hangisi olacak? Açıkçası ben genç oyunculara yatırım yapıp onları geliştirmeye çalışmayı da bu e, kriz sonrası, Covid on dokuz sonrası son derece mantıklı buluyorum. Galatasaray'da bu yola girmek zorunda. Bütün kulüpler bu yola girmek zorunda. Ravil Tagir'in çok büyük bir maliyeti olmayacaktır. E, Altınordu Kulübü'nün iki milyon euro civarı bir bonservis istediği konuşuluyor. Ravil Tagir'e de maksimum e, altı yüz yedi yüz bin euro e, yıllık ücret vererek transfer edebilirsin. O anlamıyla kulübün kasasını çok yoracak bir transfer olmayacak. Satış sonrası düşük maliyetlerle Yıldırım Mert Çetin'in kiralanması veya Ravil Tagir'in e, satın alınması bana mantıklı geliyor. Doğru hamleler olarak geliyor. E, açıkçası bu hamleyi de bekliyorum. Bakalım ne olacak? Ravil Tagir şu an Galatasaray'ın gündemine girmiş durumda. Fenerbahçe zaten en başından beri istiyordu. Artık Galatasaray'da masada. Fenerbahçe'ye mi gidecek, Galatasaray'a mı gidecek? Avrupa kulüpleri istiyor. Avrupa'ya mı gidecek? Hep beraber göreceğiz. Bu genç oyuncu bakalım e, önümüzdeki sezon hangi takımın formasını giyecek. Yayını izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.